Herkese selam, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle dört farklı kaş modeli paylaşmak istiyorum. Düz, doğal, fluffy ve keskin olarak dörde ayırdım. Umarım keyifle izlersiniz. Hemen başlayalım ilk modelle. İlk olarak düzle başlamak istiyorum. Dışımda şeffaf jel vardı, onu bir çıkaralım önce. Makyajım biraz kötü gözüküyor olabilir çünkü sabahtan beri cildimde duruyor. Görmezden gelelim. Şimdi aynı gün içinde dört kere kaşımı boyayıp sileceğim için kaş kalemi kullanmak istemiyorum. Daha kolay silinmesi için far kullanacağım ama siz eğer tek bir tanesini yapıp güne <laughs> devam etmek istiyorsanız kaş kalemi, kaş pomadı, kaş farı, istediğiniz herhangi bir ürünü kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben bugün tekrar tekrar böyle silip yapacağım için far kullanmak istiyorum. Anastasia Beverly Hills'in Subculture paletindeki Mercury rengini kullanacağım. Böyle soğuk küllü bir gri. Belki biraz fudge'la karıştırırım eğer çok soğuk gelirse. Önce şuradaki kavisi dolduracağım. Neyse, başka bir fırçayla devam edelim. Amacım oradaki kavisi yok etmek. Zaten kaş jeli sürerken kaşları biraz daha aşağı doğru tarayacağım. Çok fazla gözükmeyecek ama altı da boş kalsın istemiyorum. Daha dolgun dursun diye burayı dolduruyorum. Bu şekilde. Şimdi orayla işimiz bitti. Kaşın diğer taraflarına geçelim. Bu uç kısmı da yine aynı şekilde böyle düz olması için üst kısımdan dolduracağım. Şu kavis kısmını doldurmadan daha bu tarafı dolduruyorum. Şuradaki birkaç boşluğu da dolduralım. Şimdi diğer tarafı da yapayım hemen ben. Elf'in şeffaf kaş kirpik maskarasını kullanacağım. Kaşlarımı bu iç kısımları daha yukarı, diğer tarafları yana doğru tarayacağım. Şu kavisin olduğu noktada da aşağı doğru.
Şu en uç kısımları da yukarı doğru kaldırıyorum. Hatta şuradaki kaşı alsam iyi olacak çünkü eşit değiller. Elimin arkasına birazcık kapatıcı aldım. Şu alt kısmı temizleyeceğim. Saçlarımı da açayım. İlk düz modelimiz bu şekilde. Hatta belki şu kısmı bir tık daha doldurup bunun gibi daha kalın yapabilirim sanki. Şu an gözüm orası battı mesela. İnsanın yüz şeklini aşırı değiştiriyor kaşlar. Bir ara ben böyle düz de kullandım. Şu anda böyle sanki bir tık daha yüzümü gergin ve çekik gösteriyor gibi. Ne dersiniz? Şimdi geçelim doğal modelimize. Şimdi bu modelde daha böyle boşlukları dolduracağım. Daha doğal bir görüntü elde edeceğiz. Bir de şu uç kısmı koyulaştıracağım. İki tarafta biraz daha eşit olsun diye. Bu doğal model için şeffaf kaş jeli sürmeyeceğim. Şu an kaşlarımı çok da yormamak adına. Sadece kaşımı fırçayla şekil veriyorum. Kaş jeli sürecek de olsam bu şekilde sürecektim. Ve bu da doğal modelimiz. Sadece böyle boşlukları doldurdum. Uç kısımları birazcık koyulaştırdım. O kadar. Geldik üçüncü fluffy modelimize. Bunda da böyle daha yukarı doğru taranmış bir kaş görünümü elde edeceğiz. Bu modeldeki önemli nokta kılları böyle daha yana doğru değil de daha yukarı yukarı çizmek. Bu sefer iç kısımdan başlıyorum. Çok dolu dolu doldurmuyoruz. Daha boşluklu dolduruyoruz. Bu iç kısımları yukarı doğru, bu son kısımları daha yana doğru. Yani ne tarafa tarayacaksam o yana doğru çiziyorum. O böyle fluffy dediğimiz dolgun, kabarık görüntüyü elde etmek için bu kısımları çok doldurmuyorum ki böyle kıllar tek tek gözüksün oralarda.
Çizdiğim hiçbir çizgiyi düz çizmedim. Hep böyle tek tek yukarı yukarı. Bu modelde kaş jeli önemli. Çünkü böyle yukarı doğru taranmış olması gerekiyor. Tarayabildiğimiz kadar <laughs> yukarı doğru tarıyoruz. Kaşlarımı kessem iyi olacak. Şimdi birazcık bunun kurumasını bekleyeceğim. Yana doğru indirmeden bu yukarıdaki kılları. Şimdi şu kılların böyle hepsini değil de birazını indiriyorum. Bu aşamada belki kesmek de isteyebilirsiniz. Şuradaki boşluğumu da doldursam iyi olacak sanki. Ve Fluffy modelimiz de bu şekilde. Doğaldan çok bir farkı yok. Tek farkı daha böyle kılların yukarı doğru ve <laughs> yapışmış olması. Benim de bu aralar en sık kullandığım kaş modeli bu, böyle daha yukarı doğru taranmış kaşlar. Sadece doldurmadan direkt yukarı doğru tarıyorum. Benimki böyle doğalla fluffy arasında bir şey oluyor muhtemelen. Geçelim son modelimize. Daha keskin böyle blok halinde, böyle keskin bir kalıp halinde kaşlar. Benim çok sık kullandığım ve sevdiğim bir model değil bu keskin olan modelimiz ama bazen yapıyorum. Böyle daha makyaj makyaj yaptığım zamanlarda. O yüzden o modeli de göstermek istiyorum. Şimdi daha doldurulmuş bir kaş yapacağız. Dış kısımdan başlıyorum. Daha böyle çizgi çizgi değil de tamamen dolu yapıyoruz.
Şimdi dış kısımları doldurdum. İç kısma geliyorum. Şöyle bir çerçevesini belirliyorum kaşın. Hiç görmüyorsunuz değil mi ne yaptım? Hem alttan hem üstten tarayarak doğallaştırıyorum bir tık daha. Yine bu iç kısımları, bu köşeleri doldurduğum kadar çok doldurmuyorum. Bu taraf bir tık daha açık. En köşeler daha koyu olacak şekilde yapıyorum. Elimin üzerine kapatıcı alacağım ve kenarlarından geçeceğim. Daha temizlemek ve aydınlatmak için. Keskin diyorum ama bence bu kaş modelinin başka bir adı var ve şu an o benim aklıma gelmiyor. Neyse. Keskin modelimiz de bu şekildeydi. Dediğim gibi benim çok sık kullandığım bir model değil. Biraz fazla yapılı geliyor benim günlük makyajlarım için ve benim kaş yapım şeklim için. Yine kaş sabitleyici uygulamayacağım bu model için. Bunda da böyle daha kılın kendi yönüne doğru tarıyoruz. Ve videonun sonuna geldik. Siz en çok hangi kaş modelini beğendiniz? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.